Merhaba sevgili gençler. Bir cisim yerden yetmiş beş metre yükseklikten yukarı doğru on metre bölü saniye hızla atılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Düşey atılan bir cismin düşeydeki hızı her saniye yer çekim ivmesi kadar değişecek. Bu cisim bir saniye sonra tepe noktasına çıkacak. Tepe noktasından itibaren ise serbest düşme hareketi yapacak. Bakın burası seksen metre olacak. Çünkü bir saniyede beş metre yükselecek. Ya da tersinden düşünelim. Serbest bıraktığınızda beş, on beş, yirmi beş, otuz beş metre yollar almıyor mu? Yani şu yüksekliğin beş metre, seksen metreden serbest düştüğü zaman beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. dört saniyede düştüğünü anlıyoruz. bir saniyede tepeye çıktı. Uçuş süresi beş saniyedir. ikiye bakıyoruz. Tepeden itibaren dört saniyede çarpıyorsa her saniyede on, on, on artıyor. dört saniyede hızı kırk metre bölü saniye olacak. üçe bakıyoruz. Cisim atıldıktan üç saniye sonra atıldığı yerden on beş metre. iki saniyede tam atıldığı hizaya geliyor. Tepeden itibaren bir saniye geçti beş metre. bir saniye daha geçtiği zaman on beş metre. üç saniye geçtiğinde atıldığı hizanın on beş metre aşağısında olacak. Bu da doğru cevap E seçeneğidir.